Herkese ve merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerin karşınızdayım. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan muazzam kareler gelmiş. Arkadaşlarıyla beraber tatilde gittikleri otelin e, akşam e, çok güzel bir konser olmuş ve e, bu konseri inmişler. Bizlerle hemen bu görüntüleri paylaştılar. Hazal Subaşı'dan gelen bu görüntüleri herkes çok sevdi. Gece eğlencesinden olan görüntüleri, onların çok eğlenceli anları kameralara yansıdı. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Gerçekten de Hazal Subaşı'yı çok seviyoruz. Arkadaşlarıyla çok iyi zaman geçiriyor ve çok güzel oyuncu. Onunla ilgili sizlerle yepyeni kareler, videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.